Merhaba, heyecanla beklediğin yaz tatili geldi. Biz de senin için hem yaz tatilinde keyifli vakit geçirmen hem de öğrendiklerini unutmaman için 10 tane kitap içeren bir liste hazırladık. İlk öneri kitabımız Şermin, Tevfik Fikret'in yazdığı, içinde çocuklar için şiirler olan bir kitap. İkinci kitap Pinokyo, Carlo Collodi'nin kitabı ve Carlo Collodi bu kitabında Geppetto ve Pinokyo'nun hikayelerini anlatıyor. Üçüncü kitabımız Alice Harikalar Ülkesi'nde, Lewis Carroll'ın kitabı. Alice'in hikayelerinden bahsediyor. Dördüncü öneri kitabımız ise Ezop Masalları. Ezop Masalları Ezop tarafından yazılmıştır ve yaşamla ilgili ders ve öğütler içeren öyküler bulundurur. Sonraki kitabımız ise İnsan Ne ile Yaşar? Tolstoy'un kitabı ve bu kitap dünyanın anlam ve önemini öğrenmek için çok önemli bir kitap. Sonraki kitabımız Pollyanna, Eleanor Porter'ın kitabı. Her durumda mutlu olmanın sırlarını öğreneceksin. Bir sonraki kitabımız ise Oliver Twist, Charles Dickens'ın kitabı. Bu kitapta en zor engelleri nasıl aşman gerektiğini anlatıyor. Sonraki kitabımız Şeker Portakalı. Jose Mauro de Vasconcelos'un yazdığı bu kitapta da hem büyükler hem de çocuklar için çok değerli bilgiler var. Sonraki kitabımız Küçük Prens. Antoine de Saint-Exupéry'nin yazdığı bu kitapta cesaretini hiçbir zaman kaybetmemen gerektiğini öğreneceksin. Son kitabımız ise Falaka. Ahmet Rasim'in yazdığı bu kitap Ahmet Rasim'in çocukluk günlerini anlatıyor. Lütfen bütün bu kitapları okuyup arkadaşlarına da önermeyi unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.